Oy yedik.
Aha gol.
Gol yedik. Allah'ım Lugano sapladı.
Dakika üç. Dur lan, ne oldu?
Abi giriş yapacaktık. Fenerbahçe golü yedi maalesef.
Arkadaşlar dakika üç. Beşiktaş'tan üç yedi diye dalga geçen Lugano Fener'e dakika üçte bir.
Dur lan dur, Fener yenecek oğlum. Saplayacağız bugün. Dur oğlum, elememiz lazım. Vallahi artık Şampiyonlar Ligi'ne gidelim, yeter ya.
Yalnız oğlum
Yani çok talihsiz bir gol yedik.
Fener şu maçı kaybeder ya da yenilir. Şunlara elenirse bir gülerim. Yemin ediyorum bir gülerim öyle böyle de.
Elenmez, sen rahat ol.
Vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar giriş yapacaktım şu anda, tam herkese merhaba arkadaşlar diyecektim. O anda golü yedik. üçüncü dakikada anca açtık videoyu. Maalesef golü yedik. bir sıfır mağlup başlıyoruz maça. Ee, bir an önce toparlanması lazım Fenerbahçe'nin. Arkadaşlar
Sen bir keyiflendin <laughs> abi, bir şeyler oldu.
Ya vallahi keyiflendim ama.
bu ben anlamadım bu.
<laughs>
Arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim ama şimdi biz bunlardan üç falan yediğimizde bizden o kadar dalga geçtiler ki iki sıfırdan dakika seksenden üç maç üç tane yediniz maç ver.
Ya doğru ama şimdi.
Tamam da kardeşim demek ki kötü takım değilmiş.
Kötü takım da oğlum, maç başı bir tane gol yedik. Birazdan beş tane atarsak ne yapacağım?
Oğlum biz de yanlışlığına maç sonu üç tane yedik.
Birazdan beş tane atsak ne yapacağım?
O zaman da ayrı gülerim de.
<laughs>
Şu bana komiğime gitti. Hani şurada tam giriş yapacaktık. Maça odaklandık. Arkadaşlar merhaba derken gol geldi. <laughs> Ben bir şey oldum. Ben odaklanamadım yani.
Yani enteresan o enteresan oldu doğru ama bakacağız. Burak.
Ama fena oynuyorlar bak. Sürekli atağa çıkıyorlar bunlar ha.
Oğlum dur, yeni maç başladı la.
Adamlar hızlı geldi.
Burak ne düşünüyorsun?
Evet, Umur bir keyiflendi oğlum şu an.
Sungur yani yok, Beşiktaş'tan başkasını desteklemiyormuş, onu öğrendik arkadaşlar.
Ben şöyle diyeyim, ben maçtan önce iki sıfır skor tahmini verecektim ama şu an üç bir skor tahmini vermeyi tercih ediyorum.
Ben de iki sıfır diyordum.
Fenerbahçe <laughs> aynen. Fenerbahçe bence bugün kazanacak. Böyle talihsizlikler olur. Kötü takımdan gol de yiyebilirsin.
Tabii canım.
Geldiler attılar ama ben bugün Fenerbahçe'de Mourinho Hoca'ya da güveniyorum. Mourinho'yu da bugün izlemek ayrı bir keyif benim için Fenerbahçe'nin başında. Türkiye'ye böyle güzel bir hoca getirdik. İnşallah tek isteğim bugün iki tane Şampiyonlar Ligi takımını, Türk takımını Şampiyonlar Ligi'ne gönderelim. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da inşallah öyle olur diyorum. Motor geçti evet.
Dışarıda motor geçti arkadaşlar, özür dileriz.
Çok bağırtırdı.
Video içine geçiyoruz arkadaşlar. Video içinde görüşürüz.
Hala.
Ha çok iyi o Fred.
Vur!
Fred!
Oo.
Abi ya.
Oğlum onu nasıl çıkarttın lan?
Çok müthiş kurtardı. Maça ısındık biraz. İlk başta çok kötüydük.
Çok kötüydü Fener. Çok kötüydü. İlk hata falan.
Onur hemen bir Fener marşı söyle, hemen moda girelim hemen.
Sen benim her gece
Ya yok dönecek.
Yok o yanlış. O kara kartar, o yanlış.
B beş tamam yanlış oldu
O yanlış.
Yok daha marş
kuşbaşı.
Dört sene üst yok, o da değil de Onur bir şey, bir şey söyle.
ma marşlık marşlık bir şey yok şu anda. Bu maça böyle zıplayacak falan çok rahat yenmemiz lazım abi. Onu Lille maçında yaparız inşallah.
Tamam inşallah.
Ya ben biz gidebilir miyiz? Ben ondan emin değilim de.
Hadi oğlum gol olsun Szymański'ye. Szymański gol olsun.
Vur lan! Vur lan!
Gol olsun.
Ona ne olmadığını.
Ya! Direkten döndü ya.
Olacak olacak, geliyoruz bak. Bir Fred bir Szymański, çok güzel şutlar geldi.
Kes onu, aman diyeyim.
Allah adam çok boş yakalandılar. Lan lan sıkı dur.
Aman diyeyim.
Vurdurma sakın.
Şaş, şaş kaza gol yedik zaten.
Sakın vurdurma. Oğlum top onlarda kalmaz.
He he Mustafa forvet.
Hadi Osayi çık. Bu gol olur beyler.
İki dakikada iki gol attık. Üç, üç
Aynen.
Bu gol olur.
dakikada iki gol.
Osayi, Osayi.
Penaltı, penaltı, net penaltı işte bu.
Penaltı. Penaltı doğru var. Kim o, Tadiç mi?
Tadiç Baba, Tadiç Baba yine götünü arkadaşlar harika kullanıyor.
Oğlum ben bile gördüm. Hakem görmeseydi söverdim yani.
Dünyanın sekizinci harika, dünyanın sekizinci harikası Talisca'nın, şey, Talisca nereden çıktı? Onun, ondan bahsederken Tadiç'in kalçası dünyanın sekizinci harikası.
Ya. Talisca her yerdesin oğlum, bir gelmedin lan. Zalimin oğlu. Herkesin dilindesin.
Net penaltı bu arada. Atalım abi. Tadiç geçen sene çok kaçırdın oğlum, aman diyeyim.
Bence Tadiç vurmaz ya. Bu arada dışarıda olabilir.
Net net. Yo, çizgi üzerinde penaltı.
Kanka net içeride ya.
Şimdi var yok ama baba müdahale dışarıda ya.
Net içeride. Nasıl müdahale dışarıda la?
Baba dışarıda ya. Penaltı verdi ama var olsa bence şey.
Oğlum çok acayip yorumlar yapıyor. Nasıl dışarıda gördün ya?
Kanka dışarıda ya.
Neyse bir şey diyemem. Doğrudur.
Bak bunun fotoğrafı falan paylaşılırsa nette falan bulursan atayım.
Ben içeride gördüm. Kanka ama sen ilk anı diyorsan o farklı ama sürüklüyor yani. İçeride devam ediyor faale.
Kanka onu bilemem. İlk, ilk müdahale dışarıda. Hakem neye verdi? Sonrasına mı bilmiyorum da penaltı.
Neyse gol olsun bizim olsun, beraberliği yapalım abi.
Net penaltı.
Rahat rahat gidelim. Bir tane salak salak gol yedik.
Ya ben Fener'in penaltı kullanmasını istemediğimden değil. Gördüğümü söylediğim için.
Gol.
Aa gol lan gol lan gol gol.
Gol değil sandım bir an, biliyor musun?
Yani ayağıyla çıkarıyordu.
Bence de çıkarttı, tuttu kaleci onu da seken top gol oldu.
Çıkardı, içeri, içeri, içeri girdi yani. Ayaklarından içeri girdi top.
Biraz şansa gibi oldu gol.
Olsun abi, gol olsun da nasıl oluyorsa olsun.
Gol mü gol sonuçta.
Biz buradan galibiyetle dönelim, rahat rahat Kadıköy'de skor alıp rahat rahat şey yapalım.
Ne oldu ki, ben güldüm.
Ya o değil de Fener'in penaltı gene başladık biliyor musun?
Ya Fener'in bunlar çok sıkıntı zaten oğlum. Bize penaltıcı lazım.
Aklıma direkt geldi biliyor musun? Aha gene penaltı şeye, penaltıyı aldılar dedim mi?
Şu an düşünüyorum. Yeni transferde düşünüyorum. Dzeko, Nesri penaltıcı değil. Maximin de penaltı. Bizim bile penaltılar sancılı olacak. Kardeşim penaltı değil mi yani? Penaltı penaltı diyorsunuz da.
Net penaltı ya, net penaltı.
Fenerbahçe geçen sene çok aldı etti, algı yapılıyor ama hepsini de hakkıyla alıyor abi.
Ama pozisyon öncesinde bir Lugano oyuncu yerde kaldı. Orada faul var mı tam net görmedim.
Var olsaydı giderdi. Var olmadığı için gidemedi.
Olabilir ama o müdahale net penaltı. Güzel oldu. bir bir devre arasında en azından beraberlikte girelim.
Bitti.
Bitti.
Ya.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Maçı var ya, doluymuş. Ha? Hadi hadi oğlum.
Çok bekliyorum be.
Onun avradını.
Dzeko! Ya Tadiç bak abi, adam her yerde serbest bırakacaksın bu adamı ya. Sen telefonla mı oynuyordun?
Bir sudoku oynuyordum <laughs> arkadaşlar, özür dilerim.
<laughs>
Sudoku'ya sardım bu ara.
Abi bak Fenerbahçe maçlarında bunu yapmıyor. Özellikle geçen sene bunu çok öğrenmiş, öğrenmiş olman lazım.
Bir yanda oldu, çok çabuk oldu bu ilk yarıdaki gibi.
Fenerbahçe böyle abi, ben sana dedim, açılır bir yerde, oyun üstünlüğünü alır, biter. Bitti.
Gülüyordum oğlum. Eğleniyordum.
Çok çabuk oldu bu maç ya.
üç bir üç bir bizim skor geliyor.
Kanka atak gelişimi mükemmel bu arada.
Ya ben şurada tam Tadic'e çok kızdım. Topu öldürdü, bekletti, beş kişi geldi, kapattı derken güzel bir pas çıkarttı ve gol.
Dzeko sert çok güzel vurmuş.
Baba Tadiç baba.
Herkes izlemiş, helal olsun diyorum. Burada koyacağız oğlum. Burada da koyacağız, İstanbul'da da koyacağız. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne. Bu sene iki takım da çok umutluyum, çok istekliyim.
Ama fena geliyor. Çok kötü geliyorlar.
Abi çok boş, çok boş, çok boş.
Lan nasıl gol lan bu? Bu nasıl gol lan?
Abi çok boş. Ne gerek vardı? Niye bu kadar boş bıraktınız ki?
Oğlum birine çarptı mı o be ya? Ben göremedim ya.
Abi adam o kadar kolay aldığı sırtını döndü ki anlatamam.
Çok net vurdu ama. Tam köşeye vurdu. Çok yani Livakovic de izledi. Kurtaramazdı zaten.
Kanka ben aynı birine sekip de köşeye gitmiş gibi gördüm ama bilmiyorum da sol kanattan içeri giren adam bu kadar boş giremez abi.
Ya maçı çok fazla sindirdik adamlar. İnanılmaz yatırdık zaten de çok gereksiz bir gol yedik ya.
Ya buradan Fenerbahçe'ye ders çıkarması lazım. Yani o kadar hafife alacak bir takım değilmiş demek ki Lugano.
Değil abi. Baksana adam ne kadar kolay dönüyor ya.
Üç kişinin arasından vurmuş.
Oo, dümdüz gitmiş. doksan laps diye girmiş abi.
Hmm, tam oraya. Zorlandık he, iki iki kaldık.
Hadi.
Aha gol olur bu.
Bomboş, bomboş. Bitti bu iş. Dzeko hat-trick yaptı ya.
Hemen bir dakika sonra, hemen bir dakika sonra, hemen bir dakika sonra.
Abi vallahi gevşemeyin Allah aşkına, o neydi ya az önce yaşadığımız?
Bu takımın birinci santraforu benim diyor. Buradayım diyor Dzeko.
Bu arada Dzeko Hull City'ye de iki gol iki asist yaptı.
İlk maç hat-trick.
Hazırlık maçı tabii de. Bu maçtan düzey değil ama yani bela gibi geliyor yani.
Abi işte kalite dediğim budur. Yani o hani berabere geldiği anda bile o sıkıntı yaşamıyor, anladın mı? Hemen geri golünü buldu, öne geçti abi.
Defansın burada büyük hatası var. Offside yok.
Doğru.
Tabii canım.
Net gol.
Çok büyük hata var ama Dzeko iki golde çok güzel bitirdi. Bundan önceki gol de çok güzeldi. Helal olsun.
Golcü abi, golcü.
O zaman Dzeko gol kralı. Üç tane şimdiden attı.
İrfan Can da geliyor. Mourinho'nun sevinci ne diyorsunuz? Ve adam tecrübe biliyor, biliyor musun?
Mourinho oğlum.
Her ne kadar Lugano da olsa şey de olsa adam asılmak istiyor. Asılacak da yani.
Bu iyi oldu la. Bir dakika önce gol yedik sonra attık falan. İyi oldu ha. Bizim skor yattı ama
Şş, tamam yemedik de atmadık da hiçbir şey olmadı. <laughs> Maç devam ediyor.
bir şey değişmedi.
Top yemedi.
Hayır, Ferdi'yi bir otuz beş okutsak var ya. Oosterwolde o sol beki tutar amına koyayım. Ki konuşuluyor otuz beş altına satmayacağım diye.
Ferdi otuz yapar rahat da.
otuz beş istiyor.
Oğlum zaten güncel piyasa değeri otuz milyon oldu adamın.
otuz milyon zaten otuz beşten aşağı satmayacak Ali Koç.
Vur lan Ferdi, vur lan Ferdi.
Ferdi. Vur lan uzak köşeye.
kırk milyon ol. kırk milyon oldu.
Ferdi!
kırk milyon oldu.
Ananı avradı. Helal olsun lan Ferdi.
Ya adamdan, tam adamdan konuşuyorduk var ya üstüne.
Hiç zannetmiyordum.
Adama diyorum ki otuz beşe satsak, Oosterwolde ilerlese falan dedik. Abi satmayalım ya bu adam. Vallahi satmayalım. Kurban olurum sana ya.
Şimdi o kırk milyon oldu işte.
Bak hiçbir gole bu kadar sevmedim. Ferdi senin ayağına kurban olurum lan. Bak Euro iki bin yirmi dörtte de bizi gururlandırdı. Ferdi'ciyim arkadaş. Bu sezon bize de atsa bir şey demeyeceğim, kızmayacağım.
<laughs> Abi bu adam daha...
Bu adam kral topçu.
Bu adam gitti Avrupa'yı donunda salladı.
Şimdi Avrupa'yı yine sallayacak.
Gitti. Gitti tatilde başka şeyler salladı. İki gün önce geldi, idmanlara katıldı. Bugün de Lugano'ya sallıyor. Adam hiçbir yerde affetmiyor ya. Adamım benim.
Abi müthiş bir ayak. Motor gibi var ya, hiç yorulmuyor da. Helal olsun lan Ferdi.
Ayağına taş değmesin, nazar değmesin. Maşallah oğlum sana. Yürü ya. Yürü oğlum.
Ya tamam ya, bu olan gitti otuz beşe kırka gitti bu çocuk ya. Verdi verdi verdi.
Ferdi, Ferdi, Ferdi.
Ferdi verdi verdi.
Bundan sonra oğlum o Euro iki bin dört performansını gördüm ya. Fenerbahçe'ye laf yok, hayatta yok. Ferdi hangi takımda oynarsa olsun oynasın o takıma laf yok.
Ama ondan önce ondan önce de ama Galatasaray, geçen sene Galatasaray maçına dikkat edersen Ferdi mahvetti sizi ya.
Ya Ferdi mükemmelsin, ayağına taş değmesin kral.
Mükemmel bir oyuncu.
Harbi diyorum, yaşa sen yaşa, var ol lan Ferdi.
Ya Fred.
Cenk'in bir gol atmasını istiyorum ama ya. Şöyle bir sevinesim var ama bunun adına. Nasıl başlarsak öyle gider ya.
Lan Cenk deyince de direkt şöyle kara kartal yapasım geliyor ya.
He, Cenk Tosun düşünsene amına koyayım.
Bir kendimi tutamıyorum.
Fenerbahçe'de gol atıyor, Kadıköy'de böyle yapıyor. Refleks yani. Olur mu olur amına koyayım.
Yapabilir ha anlık.
Yapar.
Vallahi bir unutup yapabilir.
Yaparsa da şey dersin, ajanımız var oğlum diye sizin
<laughs>
İçeride misin evlat?
kulübe geçip de. <laughs> Artı kaç? dört, üç, yirmi. Tamam bitmiş gibi de.
Çok kötüsün, çok kötüsün. Gol yedirdin bize.
Ya oğlum bu nasıl gol lan?
Ya Mert.
Ama bak ben dedim.
Valenzuela. Dede Valenzuela.
Ben bu Gobel'in ismi enteresan atabilir dedim Venezuela.
Doğru dedim.
Ya aptal aptal gol yedirdi Mert Hakan ya.
Çok da gereksizdi biliyor musun?
Belki gol atacağız, beş olacak yani hata çıkarken. Hafta içi hazırlık maçında da aynı hatayı yaptı. Hals, Hals diye gol yedirdi. Mert Hakan yani.
Mert Hakan ne? Oğlum Mert Müldür.
Mert Müldür müydü ya? Ben yanlış olmasın harbiden. Adama boştan boşuna geçirmeyelim.
Yani doksan artı dört oynanıyor, anladın mı? Uzaklaştır gitsin.
Yok, Mert Müldürmüş, pardon. Özür diliyorum.
Gereksiz bir gol yendi bence.
Aşırı gereksiz. Hani fark iki idi bir oldu, anladın mı? Risk. Gerek yok.
Livakovic'in elinin altından kaçmış.
Maç da bitti arkadaşlar bu arada.
Ulan Venezuela, ulan Venezuela gene golünü attın ha.
Venezuela da ekonomik olarak kötü durumda olan ülkelerden biri.
Evet arkadaşlar, sonuçta avantajı alan takım Fenerbahçe.
He.
Sezonun ilk resmi maçı. Yani Fenerbahçe'nin yüzde yüz müthiş bir futbol oynadığını söyleyemeyiz ki bunu da beklemiyorduk açıkçası biz Fenerbahçeliler olarak. Yavaş yavaş tam kapasiteyi alacağız. Yeni transferlerimiz gelecek. Tabii Lugano bizimle eşdeğer değil. üç gol yemek büyük bir sıkıntı. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Lugano'dan üç gol yemek harbiden fiyasko olayıdır. Ama yapacak bir şey yok. Sezon başı diye sineye çekeceğiz. Önemli olan avantajı kapmak, ilerleyen zamanlarda yanlışlarımızdan dönmek, bu kadar diyeceğim. Arkadaşlarım yorumlasın.
Ben hemen gireyim. Ben ilk maçlara fazla takılmam. Yazın her şey olabilir. Biz de geçen sene gene hazır, e, Şampiyonlar Ligi öneleme maçlarına Zalgiris'e de çok zorlanmıştık. Gene benzer bir skor oldu. dört üç Fenerbahçe kazandı. Bugün ben Dzeko'yu tebrik ediyorum. Hat-trick yapmak ne olursa olsun kolay değil. Güzel bir şey yaptı. İki tane gol de çok iyiydi penaltı harici. Ferdi baba büyük topçusun. Seni gerçekten çok seviyoruz. Ceza sahası dışından attı değil mi o golü? Çok güzeldi. Köşeye vurdu. Tebrikler Fenerbahçe. Turun kapısı aralandı diyorum. Topu Sungur'a bırakıyorum.
Fenerli ve Fenerbahçeli arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onurcuğum tebrikler. Kazandınız. Bence önemli bir şey. Rakibi hafife almamak önemlidir futbolda. Lugano belki de kağıt üzerinde Fenerbahçe'nin hani böyle iki üç eksi altıdır, anladın mı? Rahat üç dört tane atıp geçeceğim bir takım dersin.
Tabii canım.
Ama işte bakıyorsun sahada oynanıyor futbol ve adam geliyor sana üç tane gol atıyor. Bu gerçekten bir sıkıntı. İkinci maçta çok rahat Kadıköy'de kazanırız diyeceğim ama Kadıköy laneti gibi bir durum da söz konusu. Her şey de olabilir. Konu Fenerbahçe'si her şey olabilir. Güvenemiyorum da. Hani en azından dört iki iyiydi. dört üç olunca bir sıkıntı bastı beni. Ya Fener geldi kendi evinde gidip iki üç tane daha yiyebilir. Her şey olabilir, bilmiyorum. Oyunu beğenmedim ama skor güzel, tatmin edici. Avantajı kaptık. Ee, bir sonraki videoda, videolarda görüşmek dileğiyle derim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Ekleyeceğiniz bir şey varsa.
Haftaya rövanş maçında görüşmek üzere.